yüz liralık bir parça yüzünden az kalsın komple makineyi değiştirmeye karar vermiştim arkadaşlar. Sorunumuz neydi? Makinenin çalıştırma tuşuna bastığımızda bütün ışıklar yanıyor ve ardına tık sesi gelip motora elektriği iletiyor ama motor dönmüyordu. Sizin de böyle bir probleminiz olursa, makine bazen çalışır, bazen şöyle vurunca çalışıyor, duruyor, suyu alıp çalışmıyor, ilerlemiyorsa işte sizin de probleminiz tam da şu kömür olabilir arkadaşlar. Bakın kömürün uzunluğu normalde şuraya kadar şöyle çıkıyor olması lazım. Şimdi yüz liralık bir parça için komple makineyi değiştirecektik ki iyi ki de aklımıza gelmiş. Evet, makinenin zamanı geldi. Yaklaşık bir yirmi yıllık makine ama niye çöpe atalım ki? Kaldı ki yeni çıkan makineler artık bunun kadar uzun ömürlü değil. beş altı sene maksimum giderse beş altı sene gidiyor. Bunlar yirmi seneyle kıyaslanamaz bile. Bize bunun, bir de buna bizim yettiğimiz eziyeti öbür makinelere edemiyorsunuz. O zaman gelin yüz liralık işi hemen çözelim. Şimdi sökmesini takmasını e, sö-, e, takması zaten göstereceğim. Sökmesi de çok basit. Şu iki vidayı söktüğünüz zaman yerinden çıkıyor. Makinenin altını yatırıveriyorsunuz. E, zaten bu kömür ortaya çıkıyor. Şimdi asıl burada olay şu. E, bunun kömürünün e, komplesini böyle bulamıyorsunuz. Sadece içini bula-, buluyorsunuz. O metal kısımda maalesef birbirine uyum sağlamıyor. Diyeceğim şu bunda arkadaşlar, bizimki Ariston zaten Türkiye'den, ülkeden çekildi de e, Hotpoint mi oldu, var mı yok mu çok fazla bilmiyorum. E, diyeceğim şu, ben normalde Almancıyım. E, Profilo, e, A E G ya da Bosch ürünleri kullanmayı severim ama Arçelik, Beko, Altus gibi ürünleri de bence bu bir reklam değil, herhangi bir çıkarım vesairem yok. Bence kullanmanız gerekir. Neden? Çünkü her köşe başına yetkili servisi, her köşe başına ye-, yedek parçasını. E, aynı zamanda da adam bana gittiğimde direkt dedi ki abi e, Arçelik mi? Arçelik olsaydı komplesini şöyle hemen e, şu içinin metal kısmını alıp hemen sorunumuzu giderecektik ama e, Arçelik işte burada bu çok önemli. Yedek parçası satış sonrası çok önemli. O yüzden bu markaları tercih etseniz bence iyi olur. Bu markalar da zaten beyaz eşya konusunda gönül rahatlığıyla alabileceğiniz markalardan bir tanesi. Hadi gelin e, şu iç kısmını bulamadığımız, e, lehimle mehimle uğraşacağımız bir işe girişelim. Efendim buyurun. Şimdi kömür bakın şöyle bir plastiğin içinde. Şu parçaya şöyle asıldığım zaman şu metal kısmında şöyle asıldığı zaman yerinden kömür gelecek de işte bazen böyle nazlanır. Şimdi e, bunu bu şekilde aslında e, bulmuştum. Dediğim gibi Arçelik'in Beko'nun varmış. Arçelik'in Beko'nun da e, maalesef ebatları birbirine uymuyor. Uyumluluğunu anlayabilmek için şöyle içine sokup boşluğunu hem sağa sola hem de e, öne arkaya salladığınız zaman aynı olduğunu fark edeceksiniz. E, dediğim gibi yüz liralık bir ürünmüş. E, Dolayısıyla hemen takamıyoruz ama işte hemen takabilseydik ne alaydı. Şimdi şuradan tornavidayı bastırdım. Yaylı bir mekanizması var. Bakın şöyle. Şöyle bir yay mekanizması var. Ee, şimdi mantığı şu. Kollektor var. Şurada dönen bir kollektor. Kollek, dönen kollektöre elektrik iletimini sağlıyor. Bunun mantığı bu. Ama kollektor de zamanla bunun gidebildiği, çıkabildiği nokta anca şöyle dört beş milim kadar bir şey. Sona geldiği zaman. Ama daha sonrasında şu kadar çıkar. Şu kadar çıkar ve sürekli böyle çıktıkça, bittikçe, bittikçe, bittikçe buraya kadar gelir. Şurasını görmeyin. Buraya kadar gelir ve şu kadar çıkabilir. Dolayısıyla da kollektöre artık değmez olur. Kollektöre değmeyince de cihaza vurduğunuz zaman şöyle bir temas eder. Motor şöyle bir, bir döner. Sonra tekrardan temas edemez falan derken problemi bu şekilde çıkarır. Yaklaşık yirmi yıllık bir makinede de zaten bunun e, bu bir kere, çünkü daha öncesinde hiç değişmedi. E, bir kere değişmesi de gayet normal. Yeni çıkan motorlar e, şeysiz. E, unutmayın. Bakın şunu şuradan kesip çıkaracağım. En uzun kısmına şöyle bastırdım. Kestim. Çıkardım. Nereye gitti o zalim? Evet, bakın ne kadar kalmış. Gördünüz mü? Arasındaki fark bu. Vay baba vay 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 vay. Bitmiş. Şimdi makineyi bu kadar eğip yatırdığınızda altına girince, evet bakın kömür tam da şurada arkadaşlar. Şu iki vidasını tornavidayla söktünüz ya. Söktüğünüzde kömür şöyle yerinden çıkar. Şu iki vida tam da şuradaki yerlere, şu iki tane delik de bakın şurada çıkıntıları var. O çıkıntılarına gelecek şekilde yerine oturtmanız lazım. Burada kömürün yönünü karıştırmayın. Kömürün, kömürün çünkü şöyle bir yatay bir kesimi var. Onu karıştırmayın. Onun dışında bir şeyi yok. Hemen şurasında bir soketi var. Bakın şu soketi, nerede o fişi? Şu fişi, şu plastiği çıkardığınızda şuradan soketini asıldığınızda gelir. Şimdi ikisini de söktük, birini kesmiştik zaten. Aynı işlemi buna da yapalım. Şimdi bahsettiğim e, yataylık şurası arkadaşlar. Şu kısım. Dolayısıyla yatay olduğu kısma şöyle bir işaret vuruyorum ki yanlış takmayayım diye. Aynı şekilde bu biraz daha uzunmuş. Öbürü biraz daha e, kısaydı.
Onu da şöyle kestik. Evet. Bu da arkadaşlar bakın bitmiş. İçinde şöyle de bir yayı var. Şimdi yeni kömüre yayını, bak burası geniş, burası dar. Dar tarafını denk gelecek şekilde kablosunu geçirelim. Evet. Şöyle bir karga burun yardımıyla tuttum kabloyu. Şöyle geçirdim. Kablosu kısa geldi. Şöyle bir kablo sarıp kabloyu uzattım. Evet, şimdi tekrar yukarı doğru geçirip asılacağım. Aynı şekilde yayımızı taktık. Evet, kabloyu şimdi geçirip rahatlıkla asılabiliriz. Şurada bir işaret vurmuştuk. Şu e, bu tarafa gelecek demiştik ya. Onu da o şekilde denk getirdik. Evet, bakın kablonun ucu şuraya kadar geldi. Kılavuz kablomuzu çıkarıp şu kestiğimiz gövdeye bağlı kabloyla yeni kömürün kablosunu şöyle uzunluk ayarlaması yapıp şöyle birbirine çevirdim. Lehimleme yapacağım biraz daha. Şöyle bir uzunluğunu kontrol edeyim. Evet, kafi gelecektir. Şimdi e, şu pozisyona kadar ne yapmıştık? Bitirmiştik ya biz. Dolayısıyla biz kömürün yayını bıraktığımızda şu pozisyona gelecek kadar e, ayarlamasını yaptım. İşte bu şekilde lehimlemesini yapacağım arkadaşlar. Lehimleme sürecinde yerinden çıkıvermesin diye bakın şu ağız kısmını şöyle içe doğru büktürdüğümde yay artık onu ileri doğru itip, daha doğrusu kömür içeri doğru çıkıvermeyecektir. Şuradan da boyunu ayarladıktan sonra e, yönüne doğru lehimlemesini yapıvereceğim. Bu işlem için birazcık güçlü bir e, lehim makinesi lazım. Çünkü e, sacı da e, ısıtıyor olması lazım. Sadece kabloyu ısıtmak yetmiyor. Dolayısıyla ben güçlü bir e, lehim makinesi kullanıyorum. Hemen şöyle lehimimizi de tutturuverelim arkadaşlar.
Sağlamlık testini de yaptıktan sonra artık şunu şuradan kesebiliriz. Ve kömürümüzün eğdiğimiz yeri şöyle düzeltip bir testini yapalım. Ondan sonra diğerine geçelim arkadaşlar. Evet, bakın sonuna kadar çıkıyor artık. Evet. İşlem tamam. Diğerine yapalım aynısını. Kömürün yönünü karıştırmayalım diye. Ya bu tarafmış, evet, pardon. Şöyle işaret vurdum. Şuraya da şöyle işaret vurdum. Şimdi şurada zaten ters takma şansınız yok. Şurada tırnakları var. Bu şekilde geçirdim. Şimdi şunu en son sok-, önce şok sokete takıp sonra bunu takacağız. Soket yerinden çıkmasın diye. Ee, öbüründe kömür bu kadar çıkmıyordu. Ee, aslında birazcık uzun tuttum ben. Uzun tutmanın şöyle bir dezavantajı olur. Siz bu kadar uzun tutmayın. Ben, benim makine artık bir yirmi sene gitmiş. Bir yirmi <laughs> sene daha gidecek hali yok. Şimdi uzun tutarsanız belki bu tel buraya deyip kolektörü aşındırabilir. Siz şeyini birazcık daha e, ince tutup, kısa tutup bu kadar çıkmasını engelleyin. E, aslında şuradan da ayarlayabilirim ama olması gereken pozisyonuna getirdim arkadaşlar. Şimdi yerine takabiliriz. Şimdi normal şartlarda aslında kolektörün bakın sürten yeri burası ya. Arka taraftan şöyle ya da kazanın içinden e, zımparanız varsa bir sıfır zımparayla ya da böyle birazcık sıfırın üzeri de olabilir. Bir zımpara yapıp takmakta da bence fayda var. Şimdi arkadaşlar çevir çevir. Şöyle kazanı çevirince alt tarafında kolektör dönecek. Evet, şöyle yüz seksenlik bir zımpara buldum. Ee, şöyle bir zımparayla şey çevirince, kolektörü çevirince, çevir bakalım kızım bir. Kolektörü çevir, ne tarafa dönecek? Tersine çevirir misin? Tersine. Tersine. Bakın şöyle. Çevir kızım, çevir. Çevir, çevir, çevir. Bakın az önceki, bir saniye dur. Dur, az önceki o siyahlık gitti. Çok fazla şu tarafına gitmeyecek şekilde sıfır olur, yüz seksenlik olur. Ee, çok aşırı kalın olmamak şartıyla. Çevir böyle deminki dediğim en son istikamete. Çevir, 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 çevir. Çevir. Şöyle zımparanın bastığı yerleri. Çevir, çevir, çevir kızım, çevir. Çevir, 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 çevir. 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 Zorlattırıyorum. Sen de yukarıdan biraz zorla. Çevir. Bir saniye. Dur sarın bakayım bir. Evet, bayağı bir temizlenmiş. Ben birazcık daha temizlettireceğim. Şimdi bakın kömürün değdiği yeri görüyorsunuz değil mi? Şöyle ışık arkadan vuruyor. Evet. Kolektörün olduğu yeri güzelce temizledik. Şimdi fişini takalım. Evet, önce Şöyle fişini taktık. Şöyle şu kapağını şöyle yerine bakın. Şu vaziyette şöyle geçirdim. Tam yerine oturttum. Evet. Tam oturduğunun işaretleri bakın. Şuradan itibaren arkaya kadar kahverengi plastikle siyah plastik tam yerine oturdu. Demin de dediğim gibi şu vidalar, şu vidaların uçları, yani şuralar ve şuralar şuradaki vidalanan kısımlara girecek. Şu çıkıntılar ise şu ve şu. Onlar da şu büyük olanlara gelecek arkadaşlar. Gelecek şekilde. Ee, yalnız buna şöyle karşıya değecek şekilde bakın iti, itiyoruz. İtiyoruz ve şöyle yerine denk getirince zaten bak şöyle oturdu arkadaşlar. Şimdi vidasını sıkabiliriz. İki vidasını da şöyle güzelce tekrar sıktım da torkunu yaptım. Kömür güzelce oldu. Şöyle kazanı çevirip değiyor mu değmiyor mu kontrolünü yaptım. Değme ile ilgili de herhangi bir problemi yok arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi biz önceki işlemi buraya yapmıştık. Motor bakın şöyle. Diğeri de yine tam karşısına geliyor. Aynı şekilde yerine takıvereceğiz arkadaşlar. Evet, kömürleri güzelce taktık. Artık test zamanı. Vay arkadaş. Kolay olmuyor ama bir şey başarabilmek de güzel. Hadi bakalım. Evet. Fişini takalım, çalıştıralım. Ya Allah, bismillah. Haydi bakalım. Start. Heh. Suyu almaya başladı. Çıt sesini duydunuz değil mi? O çıt sesini aldıktan sonra suyu alacak. Birazdan da motoru çeviriyor olması lazım. Evet arkadaşlar, bakın makinemiz artık çalışmaya başladı. Evet, bir sonraki çalışma için bizden ayrılmayın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.